Merhaba, İyiyim, teşekkürler siz.
Nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür etmek için aradım.
Öyle mi? <laughs> Canım.
Evet, iyi seneler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Gerçekten güneş gibi doğuyorsunuz diyorlar ya, evet buna ben de aynen katılıyorum.
Ayol onlar hep sizin o şeker tatlı iyi niyetleriniz. Çok teşekkürler.
Ama zerafetinizle, duruşunuzla bize o kadar güzel örnek oluyorsunuz ki.
Çok mersi. Ne mutlu bana ya. Ben hakikaten mutluyum.
<laughs> Biz de sizi tanıdığımız için çok mutluyuz ve Türkmax'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyum. Vallahi. Sağ olsunlar değil mi?
Evet, ben çok kısa bir şey vurgulayabilir miyim müsaadenizle?
Vallahi öyle. Tabii rica ederim.
Şimdi ben 40 yaşındayım.
Hı hı.
Bundan 7 sene önce eşimden boşandım.
Aşk olsun sana.
Hayır hayır ama anlatabilir miyim lütfen?
Söyle.
Biz evlilik terapisine de gittik.
Hadi ya, 7 sene evvel evlilik terapisti var mıydı Türkiye'de?
Evet, evet.
Helal. Peki.
Evet, yani daha doğrusu aile danışmanı adı altındaydı.
Aha.
Ve biz bunu denemek, daha doğrusu ben istedim. Biliyorsunuz hanımlar bu konuda daha duyarlı davranıyor.
Aferin tabii.
Dolayısıyla gittik fakat olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ne yaptıysak olmadı ve terapistin bize son söylediği şuydu. Olmayacak ve ben 90 kilo oldum. Bu evlilik senin bedeninde dedi.
Ne demek o?
Yani üzüldükçe yedim.
Tabii işte söylüyorum ya, burada insanlar dertlendikçe, sıkıldıkça ya çok yemek yer, çok para harcar, içki içer vesaire vesaire biliyorsun.
Evet, evet. En büyük sorunumuz da Doğu-Batı çatışmasıydı.
Hmm,
Dolayısıyla olmadı. Şunu söylemek istiyorum. Bir şeyleri flu bırakmak çok doğru değil. Netleştirmek, bir karar verip hayata tekrar başlamak, kendinize şans vermek çok önemli.
daha iyi. Çok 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 önemli. Evet, ben hep söylüyorum.
Ben şimdi çalışıyorum, kendi ayaklarımın üstünde duruyorum, hayatı keşfediyorum, kendimi keşfediyorum, bir sürü hobilerim var.
Aha,
Bütün söylediklerinizi ben çok zorlandım, hiç kolay olmadı ama şu an hayatta daha doğru duruyorum.
ne güzel. Yapıyorsun hepsini. Çok güzel.
Psikolojim daha iyi, çocuklarıma karşı daha doğru bir anneyim.
Kaç tane var?
2 kızım var.
İyi, çok güzel. Ah canım benim.
Yani sizi dinledikçe arkaya dönüp baktığımda tabii ki kıyaslıyorum ve biraz daha memnun oluyorum. İster istemez zaman zaman üzülüyoruz. Hani niye yaptık, keşke olmasalar falan oluyor ama
Yani bu bir kader kısmet. Çok uğraşıyoruz değiştirebilmek için bu kaderimizi, kısmetimizi.
evet.
Mani olmaya çalışıyoruz, ara yollar arıyoruz ama dediğin gibi bir şey ya evettir ya hayırdır. Ortası olduğu zaman çok acı verir.
Yok.
Evet.
Zaten benim eşim biz terapiye gittiğimizde oturdu ve ilk tepkisi şuydu. Ben ayrılmak istiyorum.
Bak sen.
Oturur oturmaz.
Peki şu anda evli mi eşin?
Evet.
O senin ayrılmak istiyorum mu dedirten kişiyle mi evlendi?
Hayır.
Başka biriyle.
Evet.
Yani bütün hadise senmişsin öyle mi?
Evet. <laughs>
<laughs> <laughs> Tamam.
Herkes mutlu olsun Selin Hanım.
Peki sen ne yaptın o saatten bu yana?
Ben 5 yıldır da benim güzel bir ilişkim var.
Çok uzamamış mı?
İşte kızlar biraz büyüsün diye bekliyoruz.
Kaç yaşındalar şu anda?
Birisi 14, birisi 11. Büyüğümüz biraz daha onaylarsa inşallah bir hale yola.
Evet. Niye onların onaylamalarını bekleme. Sen eğer cidden artık ağzının payını daha evvelden almışsın, sütten ağzın yanık.
Evet, biraz da korkuyorum. <laughs>
Ama yoğurdu bu kadar üfleme tatlım. 40 yaş çok güzel bir yaş. Yeniden karar vermek için de bana sorarsan 5 sene bu birliktelik için çok fazla. Çünkü 5 sene artık çoktan oturmuş karar alma zamanı.
Tabii tabii, doğru söylüyorsunuz.
Acaba diyorum 11 yaşındakinin 18'e gelmesi için bir 6 sene daha gidecek. Sen geleceksin 46 yaşına. Hiçbir şey değildir. 46 yaş hala prime time'dır. Ağustos sonları gibisin daha. Ama şu anda Ağustos'un başısın. <laughs> Bu arada onu da söyleyeyim de. Ama çok fazla da uzatmamak gerek. Kader ve kısmet topu bir insanın ayağına geldiği zaman muhakkak golünü hemen atmalı. Ertelediğin zaman ay neredeydi bu top diye aramaya başlıyorsun, top gitmiş.
Doğru söylüyorsunuz. Size, evet.
Onun için senden rica edeceğim. Kızlarını illa ve billa bu evliliği evet demeleri için bekleme. Onlar annelerine uymak zorundalar. Anneleri 7 senedir onlara bakma mücadelesi ediyor. Gencecik bir kadınken yani sen. Dolayısıyla hayatını yaşayacaksın. Eğer 5 sene içinde bu beyefendinin senin için iyi bir seçim olduğuna, sana ve gerekirse çocuklarına iyi bir şekilde beraberlik yapacak diye inanıyorsan,
Kesinlikle.
o zaman derhal gireceksin.
Dünyaya aynı pencereden baktığım bir insan.
Aman ne mutlu. Böyle.